Vallahi ne olduğunu henüz anlayamadım abisi ama bize çok büyük bir oyun oynanıyor yani.
Ali! Metin!
Hilmi?
Hilmi abi.
Yine mi siz lan? Yine mi siz? Siz varsınız değil mi bu işin içinde? Biliyordum vallahi da billahi da biliyordum. Anam tamam. Geçti. Sakin. Tamam.
Ya Hilmi vallahi billahi bizim bir günahımız yok ya.
O İngiliz anahtarı var ya. O İngiliz anahtarı...
Ay.
Bekleyin lan. Bekleyin. Hilmi abiniz geliyor. O şey var ya Boğaz Köprüsü. Boğaz Köprüsü'nü... Yamış. Çok az kaldı. O üçüncü köprü var ya. O üçüncü köprünün inşaatının bitmesini beklemeyeceğim. İnşaatını bilirsin. Göreceksiniz. O alet çantasındaki bütün eşyaların hepsini böyle çıkaracağım size. Çok az kaldı. Hilmi abiniz hepsini halledecek. O icadınızın hepsini sizin böyle sokacağım çıkaracağım, sokacağım çıkaracağım.
Ya bizim sana ne gibi bir yamuğumuz olabilir ya?
O yamuğun kralını ben sizi kapı kapı dolaştırıp bana da büyük Hilmi demesinler.
Hilmi abi kendimizi ifade etmemize bir izin versen bu çirkin laflara gerek kalmayacak ha bak. Hacılar.
Asıl ben sizin yüzünüzdeki ifadeyi... Ötmedi bu. Neyse. Bayağı bir ferahladım. Hilmi ferahladı. Gidebiliriz. Bir dakika, bir dakika. Bunlar. Malım mülküm benim bu ya. Bu iş daha bitmedi. Ali, Metin, görüşeceğiz. Ya Süleyman amirimin benim burada olduğumdan haberi var mı? Ben sadece kamyonun sahibiyim. Hiçbir şey bilmiyorum ya.
Amir şu anda meşgul. Müsait olunca görüşürsün.
Demek meşgul. O zaman müsait önce nezarethane eder misiniz?
Tamam geç geç uzatma.
Ya bırak kolumu. El Grande.
Geçmiş olsun beyefendi. Hayırdır, mevzu nedir?
Kardeş, mevzu biraz çetrefilli. İki it başımıza bir iş getirdi. Buraların aklını almaya geldik.
Hayırdır beyefendi?
Metin ve Ali diye iki çakal var benim semtten. Onların yüzünden biz de alıntı olduk. Buradan bir çıkayım. Bak onları ne şekillere sokacağım ben. Mini etek giydirip mikrodalgalarına elektrik manyağı yapacağım.
Beyefendi bir insana benziyorsunuz. Pek size yakışmıyor bu laflar.
Kardeş, ben ölmeyi bayılmak sanıyorum. Sabah yürek yiyip öyle çıkıyorum evden. Bu iki it akıllarınca benimle yürek güreşi yapacaklar. Yaptırırlar mı lan adama?
Ben yerinde olsam o ikisinin kılına bile dokunmazdım.
E bizde epilasyonculuk baba mesleği. O nasıl olacak? Hı! Hı!
Kızma be abi. Ben soruyorum. Nerede şimdi o ikisi?
Dışarıdalar ya. Serbest bırakıldılar.
Bu kadar mevzuya bulaşmışlar ama serbest bırakılmışlar. Bence mevzu biraz karışık. Sen hiç bulaşma derim.
Hakikat ya. Onları nasıl serbest bıraktılar ki? Hilmi bunu şaibeli buldu.
Oh, İçerideyken en çok bunu özledim. Anlattığım gibi yani benim hiçbir şeyden haberim yok. Kamyoneti de çaldılar demek ki.
Ya zaten adam itiraf etti. Senin kamyoneti o çalmış.
Şerefsiz.
Biz de yedik nasıl oluyorsa. Ama ne yapacaksın? Her şey kitabına uygun.
Yani.
Mobese görüntülerine de ulaşamıyoruz. Nasıl oluyorsa.
Allah Allah. Sen ne yapacaksın ki amirim? Sen yakalıyorsun, mahkeme salıyor. Yazık.
Anladığım zaten bunlar derin adamlar.
Vallahi mı?
Mafya, kara para, kimyasallar, her türlü ayak var bunlarda.
Allah Allah. Metin'le Ali de.
Ha, bir de bu kadar mobeseyi temizle, şahitleri ayarla. Kolay iş değil bu.
Allah Allah. Metin'le Ali mi yapıyor bütün bunları?
Bence çıbanın başı onlar. Baksana adamın biri çıktı geldi, onlar için kendini yaktı.
Yok artık.
Olacak şey değil ya. Neyse şimdi seni serbest bırakacağız.
Vallahi mı?
Bu heriflere bulaşma. Bu adamlar derin.
Anladım amirim. Derin. Hilmi çok tırstı. Görüşürüz Süleyman amirim. Tarık. Benden duymuş olma ama Metin'le Ali yeraltı dünyasında isim yapmışlar.
Sezai, Ali ile Metin yeraltı furyasında film yapmışlar lan.
Metin'le Ali kahvaltı kumpasında kilim yapmışlar.
Metin'le Ali Bankaltı civarında soygun yapmışlar.
Metin'le Ali borla çalışan motor yapmış.
Neymiş neymiş? Vallahi mı? Ya nereden uyduruyorsunuz bunu ya? Nereden anlıyorsunuz lafı acaba? Metin'le Ali mafya olmuş mafya. Ne boru ne motoru. Allah Allah. Kahve kahve değil. Sırlar dünyası sanki. Aha da okey. Hilmi okey'e ihtiyaç duymaz. Devam et.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulullah.
Vur davulcu tokma.
O kadar kalabalığın bizim kahvenin önünde ne işi var lan? Vallahi ne yazdığını çözemedim pankartta ama anladığım kadarıyla Hilmi'nin gözaltı süresi dolmuş abisi.
Allah Allah, nasıl kızdıysa Hilmi abi davul zurna eşliğinde dövecek bizi herhalde. Baksana bir karnaval havası.
Davullu zurnalı dövün töreni diye bizim bilmediğimiz bir adet mi var ne?
Çek! Aha! Aha da geldi vallahi koç yiğitler. Geldiler. Gelin, gelin, gelin.
Hilmi geçmiş olsun, çıkmışsın.
Ya benim size canım feda. Ne var yani sizin yüzünüzden nezarette bir gün misafir etmişlerse?
Hilmi abicim borcumuz borç. Ödeyeceğiz. Bir planımız var. İlk senin borcunu.
Hangi borç ya? Vallahi daralırım. Duymamış olayım. Yani mahallemizin ilk illegal insanına bir yüzüğü feda etmişim. Çok mu? Aha da herkes şahit. Sildim lan borcunuzu. Aha lan mı dedim. Özür dilerim. Sildim oğlum borcunuzu. Aha oğlum mu dedim. Özür dilerim. Sildim aslanlar borcunuzu.
Ne oluyor lan?
Ey mahalleli! Bugüne kadar boynumuz büküktü. Her mahallenin en az bir iki gayrimeşru kovalayan ağır abisi varken bizim mahallemiz sempatik sıcak bir aile mahallesi olarak görülüp diğer mahalleler tarafından eziklenirdik. Şimdi bu iki adam sayesinde artık bizim de mahalle bir mafyamız var. Helal olsun. Mahallemiz sizinle gurur duyuyor. Helal olsun size.
Ya bir susun ya. Ne mafyası ne gayrimeşrusu. Kardeşim ne uyduruyorsunuz kafanızdan ya? Bizim o taraklarda bezimiz yok.
Tabii canım olmaz. Olur mu hiç? Olur mu?
Yo, yo asla.
Hayatta inanmam.
Görsek de inanmayız.
Hiç alakanız yok.
Bizden sır çıkmaz.
Hayatta çıkmaz.
Çok şükür bugünleri de gördük. Zaten sizin bu yollara gireceğiniz daha küçüklüğünüzden belliydi.
Evet, bak hiç unutmam. Metin daha 11 yaşındaydı ya. Toplu sünnet töreninde sünnet olmuştu. Annesi yara olmasın diye etek giydirmişti. Arkadaş Metin o eteği bir sevdi, 6 ay üzerinden çıkartmadı. Hayır bir de uçarı çocuk. Sabah akşam frikik veriyor. 6 ay mahallede öyle dolaştı. Ama kimseye eyvallah etmedi ha.
Utandırıyorsun beni abi.
Böyle de mütevazı bir çocuk ya.
Tamam tamam neyse. Ben şimdi nezaretteyken adak adamıştım. Eğer Yüce Rabbim bu iki koç yiğiti bir daha bana görmeyi nasip ederse koç keseceğim demiştim. Getirin koçu, getirin.
Abi sen ne yapıyorsun Hilmi abi ya? Niye kesiyorsun hayvanı?
Kesmeyeyim mi? Kafasına mı sıkacaksın?
Ya ne kafasına sıkmasından bahsediyorsun sen durduk yerde hayvancağıza yazık ya.
Mahalleli duydunuz değil mi? İşte böyle vicdanlı bir mafyamız var. O zaman ben de dostluğumuzun bir nişanesi olarak tıpkı bir beyaz güvercin gibi bu koçu doğaya salıyorum. Hadi diye, muçus burası diye. Mışa, mışa, mışa. Ahay, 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 ahay.
Ne yaptın şimdi hayvanı doğaya saldım diye şehrin ortasında bırakıyorsun abi ya. Tinerci mi olacak hayvan?
Salmayayım mı? Kafasına mı sıkacaksın?
He kafasına sıkacağım getir.
Ya ne diyorsun Hilmi sen? Hayvancağıza yazık günah ya. Götünün sahibine verin yakalasınlar tabii ya.
Yakalasınlar mı? Mahalleli abilerimiz hayvanı yakalayın diyorlar. Mahallemizin abileri öyle istiyor. Koşun, koşun.
Selamun aleyküm.
Hey be, boyuna posuna kurban.
Analar ne yiğitler doğurdu be.
Görüyorsun değil mi Hilmi abi? İşler çığırından çıktı. Millet ne hale geldi? Kafayı yemiş gibi ya.
Aşk adamı vurur Yusuf'u. Döner döner vurur. Vuruldukça dönersin, döndükçe vurulursun.
Bu da kuşçu olmuş aman abi.
Kim bu ruh hastası ya? Nereden çıktı, ne yapıyor?
Ama Ömer Baba. Tatlı tatlı üfleyiveriyor flütünü.
2'ye kadar neye geçeceğim? O konsepte daha uygun evlat.
Ya dayı bari Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısını çalma ya. Hani bunu çalan Bilge Dede mi olur ya? Lan manyak bu da almış eline sulu boyayı Ebru yapacağım diye. Bu ne lan?
Süper Baba'yı çalayım mı size?
Çal çal. Sorman hata ya. Biz de o sırada şarkının telifiyle uğraşırız değil mi? Lan bunun burada ne işi var lan? Oğlum bu sıra gidip katkısını sormadı mı lan? Para diyor.
Orta Doğu'da kartlar kırılıyor. Siz dengeleri bozmak istiyorsunuz. Oyuncak olmak yerine oyun kurucu olmak istiyorsunuz. Amerika buna izin vermez.
3 saat oldu daha mafya olalı. Hemen Amerika'yla nasıl muhatap olduk arkadaş ya?
Amerika'ya ayar verdiler. Helal olsun.
Hadlerini bildirdik. Sakit losers.
You are motherfuckers.
Oh yeah.
Oh.
Siz Türkler fazla heyecanlı ama icraat zero.
He abisi he. Biz çözemedik Türkleri. Sen geldin 10 dakikada koydun teşhisi. Gel hadi here. Kavas.
Bunu sana yapıverdim Yusuf.
Tövbe bismillah.
Bu nedir ya? Bir Yusuf masalıdır gidiyor.
Cem dalını komağını abi gözünü seveyim ya.
Hilmi bunu sevmedi. Hayırdır MacGyver? Yine neyin peşindesin?
Bir şey değil ya. Siz oyunuzu bozmayın. Benim işim 2-3 dakika anca sürer.
Leke yapmaz. Merak etme. Sigara içmen yeter.
Bu koku da ne ya? Hanginiz saldılar?
Yağlı gözleme kokuyor sanki ya. Anam ne güzel yapar.
Benzin ya. Benzin kokuyor.
Ne? Gelin gelin gelin. Gelin karakolları alalım. Çabuk çabuk çabuk. Manyak bu adam.
Ne oluyor lan kahvede? Niye kaçışıyor millet?
Lan. Anlamadım ki abisi. Dur bir dakika dur. Feyzi arıyor.
Alo, abi operasyon tamam mı?
Alo. Yok hala bekliyoruz abisi. Bir şey soracağım ya. Sen şimdi Şerif abiye tam olarak nereye kundaklayacağını söyledin değil mi abisi?
Dükkanı kundakla dedim işte.
Dükkan diyor ya. Tesisatçı diye özellikle altını çizdin ama değil mi?
E anlamıştır herhalde. Manyak mı bu adam?
Ya sen adamcağıza niye seçme şansı bırakıyorsun ya? Şerif manyağı şu an bildiğin kahveyi yakıyor. Metin koş!
Ya ne ya? Lan!
Delirmiş bu adam ya.
Adam psikopat beyler. Herkes şarj aletini aldı mı?
Oğlum nasıl?
Ya sen bana niye elektrik veriyorsun?
Stresten oldu be abi. İdare et.
Yapma böyle şeyler. Ne konuştuk biz seninle?
Aha. Şerif amca sakın ha dur.
Yaklaşırsanız yakarım. Yaklaşmasanız da yakacağım ya. Hep bu sahneyi yaşamak istedim. Adrenalin tavan yaptı, tavan.
Tavan yapmasın, ne tavanından bahsediyorsun sen ya? Yakma bizim dükkanımızı abi.
Lan birisi itfaiyeyi arasın, adam kül edecek dükkanı lan.
Dur dur ben ararım. Sizin kontürünüz yoktur şimdi. İtfaiye kaçtı ya?
Hakikaten itfaiyenin numarasını bilen var mı?
1871. Olur mu canım? 1453.
Ya hatırladım ya. 155.
155.
Ha 155.
Kardeşim bizi niye aradınız? Önce itfaiye niye aramıyorsunuz?
Haklısınız amirim. Bu aralar polisle çok görüşüyorum zaten. Bilseydim aramazdım. Amirim sorması ayıp. Bu itfaiyenin numarası kaçtı ya?
Kaçtı ya? Dilimin ucunda. 188'di galiba.
Hani Mefta? Nerede cenaze?
Ya arkadaş bir kişi de itfaiyenin numarasını bilmiyor mu ya?
Tamam ya hatırladım tamam.
Hilmi sen karışmıyorsun. Bu defa ben arıyorum.
Tamam söylüyorum ara.
Hocam sizi de yorduk. Alo. Yanıyoruz. Hemen gelin.
Yanıyoruz deyince biz de başka bir şey anladık ayol.
Pardon bacım sizi de buraya kadar yorduk. Öyle palas pandıras gelmişsiniz. Dolmuş full mü?
Sonunda birlikte özel birkaç saat paylaşabileceğimiz için çok mutluyum.
Ben de para kazanacağım için çok mutluyum. Dayak yesem bile para veriyorlarmış. Demek ki maksatları izleyenlere güzel bir şov sunmak. Ne oluyor lan? Yoksa kafes dövüşünü zabıta mı bastı? Efendim? Söyle Turgut. Anlamadım, dükkana ne oluyor?
Ne oluyormuş dükkana?
Bir şekilde dikkatini çekmemiz lazım. Başka yere bakmasını sağlayıp etkisiz hale getirmeliyiz. Şimdi morali çok bozulur. Bütün dünya yakası gelir. Olmaz.
Ne yapsak ya? Şu bizim karşı tesisatçıyı mı yaksak lan?
Oranın yandığını görünce canı çeker, o da burayı yakabilir. Olmaz.
Öyle sokağın ortasında çiftler öpüşünce erkekler bir döner bakar. Şey yapalım, ben Eda'yla öpüşeyim.
Aa, hayatta öptürmem.
Niye öptürmüyorsun?
Eğer sen Eda ile öpüşürsen ben de Hilmi abiyle öpüşürüm.
Ne?
Abi demeseydin bari ya.
Ne? O zaman ben de şu teyzeyle öpüşürüm.
Ben de Turgut'la öpüşürüm.
Ne lan bu bir öpüşme muhabbet almış gidiyor. Ne öpüşmesi lan? Ha? Ha?
Yıkıldı koca Çınar. Koşun.
Lan sen utanmıyor musun bizim Metin'le Ali abimizin dükkanını yakmaya?
Sen kimin başarısısın? Kim tuttu seni çabuk söyle.
Çok yüklenmeyin lan. Belki yarın bir gün lazım olur.
Siz karışmayın. Mahalleli size bırakmaz bu işi.
Sen yüzünden.
Ya kardeşim düşünce hemen adamın üstüne saldırıyorsunuz. Bir kişi de dükkan için bir laf etmedi be.
Oh! Ulan hiç dinç olmamıştım. Vurun ulan vurun.
Oh! Zevk alıyor bir. Zevk alanı dövmem. Zevk almak isterim döverken.
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan burada?
Şimdi biz senin de iyiliğini düşünmekle mükellefiz.
Evet.
Düşündük.
Allah Allah.
Ve bir karara vardık.
Acaba nedir, nedir?
Burası için olağanüstü olaylara karşı ufak bir sigorta primi ödemeni uygun bulduk.
Prim mi?
Film mi?
Kilim mi?
İlim mi?
Prim ya.
Ödemeni uygun bulduk.
Olağanüstü olaylar der ki.
Canım olağanüstü olaylar işte. Dükkanın önüne araç park edilmesi. Kepengi açarken birilerinin arkadan mabadı elleyip <laughs> diye kaçması. Tuvaletlerin bulmak istenildiği gibi bırakılmaması.
Metin'le Ali var.
Maç yayını sırasında çanak dönmesi gibi olağanüstü olaylar için tasarlanmış basit bir sigorta.
Hilmi inceden tırstı. Siz beni tehdit mi ediyorsunuz yani?
Evet, çok tehditkarız.
Peki ne kadar?
Valla fiyat düşünme. Ne kadar? Ne kadar? Sen benim kulağımı mı yaladın mı? Hı?
<laughs> Yok efendim, daha neler.
At organı. Yaladın lan. Islandı resmen kulağım.
Yaladı vallahi. Sesi buraya kadar geldi. Filip filip bu gözler bunu da gördü ya.
He?
Reis kulağına bir şey söylüyordum. Dilim kazara çarpmıştır.
Oğlum ben 2 senedir nişanlıyım. Yengenin dili bile kazara kulağıma çarpmadı.
Reis, kazara görmesek. <laughs>
Amma büyüttün sen de reis. İstiyorsan sen de benim kulağımı yala ödeşelim.
Vurun lan pezevenge. Ne yaptınız lan? Bunu niye vurmadınız oğlum?
Bu da mı pezevenkmiş?
Ne bileyim lan ben, Atıf'ı niye vurdunuz?
O zaten pezevengin önde gidenidir. Bayrak tutanır o abi.
Hanginiz pezevenk? Ben anlamadım ya.
Hobi olarak başlamıştım. Artık profesyonelleştim abi.
Ver.
Ver.
Verdim.
Al.
Aldım. Bir dakika ya, bir dakika. Sen beni gerçekten vurduracak mıydın? He? Reisin böyle etkileri var mı? Ben ne reis olacağım o zaman?
Arkadaşlar bizim çok ciddi bir koordinasyon eksiğimiz var. Buna çalışmamız lazım.
Evet var.
Herifi korkutmaya geldik.
Hilmi korkmadı.
Kendi adamımıza sıktık.
Birbirimize girdik.
Kalkın gidiyoruz, kalk. Acıdı mı?
İti ite kırdırdım resmen. Tony Montana, nasıl yapalım şimdi?
Şimdi ortalık karışık Hilmi. Sen işine bak. Ben sonra gelirim, tamam?
Makul.
Atıf! Kalk oğlum yerinde öl, orada ölme. Gel.
El Corleone!
Alo.
Metin, Ali, yardımınıza ihtiyacım var. Çok zor durumdayım.
Ne? Nasıl zor durumdasın? Söyle Hilmi abi neredesin? Geliyoruz hemen.
Evdeyim. Koşun.
Koş koş koş.
Ne olmuş lan?
Ya ne bileyim hemen dedi gelin dedi.
Gel abi gel. Hilmi abi yetti, aç kapıyı.
Çok zor durumdayım. Açamıyorum. Kaçın. El aktar paspasın altında kalır.
Allah Allah. Zor durumdayım derken tam olarak ne oldu?
Çok paraya sıkıştım. Bir yardımcı olun. Büyük utanç içindeyim.
Nasıl ya? Sen utancından mı açamıyorsun lan kapıyı?
Yok lan. Hakikat çok paraya sıkıştım. Kaldım paraların arasında. İstiyorsan gel kafanı sok. Hı? Seversin sen Ali. <laughs>
Bunların diline düştük bir kere arkadaş. Adam üşenmemiş, erimemiş, bildiğin organizasyon yapmış ya lan.
Üşenmedim vallahi. Bütün şirketi aradım. Bütün paraları getirdim, yığdım buraya.
Seni var ya seni parayla döverim.
Vur, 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 vur. Oh, oh. Ben de seni
Konuşma! Aç ağzını. Aç, aç, aç.
Bu ne lan? Şuraya bak ya. Veresiye satan peşin satan tablosu gibi olduk yemin ederim. Sezai, azıcık kendinize bakın lan. Ne oldu? Çalışmadı mı?
Niye çalışmıyor bu ya? Çalışsana lan. Küçük Iron Man. Çalışsana lan. Oğlum çalışsana demir adam. Demir gibi adamsın lan, çalışsana oğlum. Allah Allah.
Sezai, sen ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Kafasına vuruyor ya. Tüplü televizyon mu oğlum bu? Çalışır mı vurunca?
Yok oğlum televizyon değil lan. Benim oğlandan esinlendim. Ders çalışmayınca böyle kafasına vurdum mu aniden çalışmaya başlıyorum.
Bak ya.
Seni tamirhaneye çırak olarak veririm de Sezai abi. Öyle daha çok işe yarar.
Ya bunun pili bitti herhalde. Çalışmıyor, pil alalım takalım dedik. Bütün kahvehane müstehcen şaka konusunda yürümüş gitmiş. Fitil niyetine deyip en küçük pilden alan da var. Tadını bir alsın diğerlerinden 10 kat uzun ömürlü olacak deyip el feneri pili getiren de var.
Bu ne abi?
Ya Metin biz onu şarja takacaktık da şarj girişini bulamadık bu karekurinin ya. Açıp böyle ayrıntılı bakamadım biliyor musun? Söz olur laf olur deyip mahalleden. Abileriyim oğlum ben onların.
Yani biri şuracıkta can verse içinizden birisi de çıkıp ilk yardım yapamaz ama...
Bir dakika, bir dakika. Bugüne bugün Ömer abiye suni teneffüs yapmış adamım ben lütfen. Sezar'ın hakkı Sezai'ye.
Öldü lan adam. Öldü, öldü.
Vadesi dolmuştu oğlum onun. Benimle ne alakası var ya? Alacağın vereceğin nefes belli sonuçta. Ne bir eksik ne bir fazla.
Arkadaş adamın üzerinde de kimin ahı varsa artık. Ha abi düşünsene adamın gördüğü son görüntü Sezai abinin dudaklarını ıslatıp üzerine koşmaya çalışması, öpmeye çalışması. Adam hiç direnmemiş. Bırakın demiş ya, öleyim ben demiş ya.
<laughs> Ölünün arkasından kötü konuşulmaz beyler. Yoksa ben diyor muyum Ömer abimi öptüm kül tablasını mı yaladım diye?
Diyorsun işte.
Çok sigara içiyordu rahmetli. Ne? İçmiyor muydu? Çok sigara içiyordu. Ölmeyip ayağa kalksaydı iki tokat atacaktım. Az iç lan şu zıkkımı diyecektim ya.
Lan bırak. Rahmetli çatıdan düştü öldü. Sen sigara migara kimi kandırıyorsun bir kere? Adamcağızın tek gözü açık. Gitsen mi kalsan mı hesabını yaparken sen bir ara nasıl gittin? Koştun adama çöktün. Yaradan yuttun adamı lan.
Yalan mı ya?
Adamcağız iki şoku aynı anda kaldıramadı demek ki.
Ya Sezai abi Allah korusun olur da bir gün bir yerde can çekişirken beni görürsen falan abi bana ilişme tamam mı abi? Öleyim ben. Bırak öleyim. İlişme.
Doğru diyorsun lan Metin.
Ertuğrul abiye de kalp masajı yap dedim. Onu da kurtaramadım.
Ya o adamın kalbi durmamıştı ki. Sen böyle soğanın cücüğünü yarar gibi vura vura durdurdun adamın kalbini ya. Ayrıca seni cinayete teşebbüsten içeri almışlardı Sezai. Sonra ne oldu da dışarıya çıktın acaba? Hı?
Ertuğrul abi de çatıdan düşmüştü değil mi?
Aman ha hacılar, çatıdan maçıdan düşeyim demeyin. Düşüp de ölmezseniz Sezai abi yarım kalan işi tamamlıyor.
Utandırıyorsunuz beni ya vallahi. Vallahi çok utanıyorum ya. Utanıyorum.
Seyirciler hazır mıyız?